Endüstriyel yapılardan ilham alarak metal ve ahşabın kusursuz uyumunu sunan Piena Yemek Odası Takımı evlere loft tarzının karakteristik izlerini taşıyor. T V ünitesi, baklava desenli füme camları, modüler yapısı, ölçü alternatifleri, çalışma masası kombini ve geniş depolama alanlarıyla estetiğin yanında fonksiyonu talep edenler için tasarlandı. Sabit masasında metal, açılır masasında ahşap ayak seçeneğiyle her eve uyum imkanı, geniş depolama alanlı konsol, yavaşlatıcılı sistem kullanılan kapaklar ve çekmecelerde uzun süreli ve sorunsuz kullanım avantajı, Piena Yemek Odası'nın mükemmel kalitesini oluşturan ayrıntılar. Piena Yemek Odası takımıyla uyumlu kelebek aksesuarları kullanarak evinizin şıklığını tamamlayabilirsiniz. Hayatı kolaylaştıran tasarımlar bir tek Kelebek'te.
Evimde tek, kalbimde tek, kelebek.